Selam arkadaşlar. Bugün ilk Toca World videomla ve ilk hikayemle karşınızdayım. Şimdi tanıtmaya başlayalım. Bu Kevin. Çok sevimli bir çocuktur. Canı sıkıldığında uyumayı çok sever. Kendini bebekmiş gibi hisseder ama sadece 4 yaşındadır. Bebekler gibi öğle uykusuna yatmayı çok sever. Bu Lydia. Lydia çok sevimli bir çocuktur. Şaka yapmayı çok sever. Bunlar kardeş değil, kuzendir. Anneleri ve teyzeleri şu an salondalar. Hemen onları da görelim. Burada anneleri var. Tabii ki onlar da kardeş. Bu Lydia'nın annesi Luna. Bu ise Kevin'in annesi Kulina. Luna ile Kulina kardeşler ve birbirleriyle çok anlaşıyorlar. Her neyse, hikayemiz başlasın. İnşallah çocuklar havuzu dikkatli izliyorlardır. Ay, ben de pek güvenemedim. Yanlarına mı gitsek? Evet, biz de yüzmüş oluruz. Biz de girelim havuza. Tamam, hadi gidelim. Çocuklar, nasılsınız bakalım? İyiyiz anne. İyiyiz teyze. Hadi hep beraber havuza girelim. Siz daha yeni mi çıktınız havuzdan? Evet anne. Dinlene dinlene yüzdünüz değil mi? Evet, hadi bir daha girelim. Huu. Yavaş yavaş. Ben de geliyorum. Gözümü de çıkarayım da. Kevin, sen de gelsene teyzeciğim. Geliyorum. Simitleri çıkaralım da ya, güzel yüzelim.
Abla, Lidya'nın şapkası nerede? Pembe bir... Ay pembe diyorum ya. Mavi şapkası vardı bir tane. Aa evet, şapkanı tak Lidya. Tamam anne. İşte taktım. Anne, ben de senin kucağına gelebilir miyim? O nasıl soru çocuğum? Ah. Hey, tutsana beni. Gelsene Elmas sen de. İlahi teyze ya. Allah Allah. Ay tut beni. Doğru düzgün çıksaydım daha hızlı tutacaktım da neyse. Anne. Saçın yüzümü kaşındırıyor. Tamam anne. Tamam anneciğim. Biz çok mutluyuz. <laughs> Karpuzlu benim. Hey anne bırak artık. Tamam istemiyorum bu sefer. Ya çok az elimde durdun. O zaman bilerek mi yaptın? İndirmiyorum işte. Of anne ya. Anne gerçekten kafam terliyor. Bir ona dalamıyorum suya. O yüzden de şapkamı çıkardım. Ben de kuğuya bineceğim. Dur kuğuyu suya koyalım. Ben de bindim. Bir saat sonra. Akşama çok az kaldı. Biraz daha yüzelim çıkalım. Bir saat ya da 2 saat sonra. Çocuklar, akşam oldu. Çocuklar, akşam oldu. Hadi çıkalım artık. Üşüyeceksiniz. Tamam anne. Tamam teyze. Ben de geldim abla. Abla ya. Burası da çok derin çocuklar için yani. Çocuklar yüzmeyi biliyorlar. Sıkıntı değil. Neyse abla biz de duş aldıralım çocuklara. Burada mıydı ya? Ben buraya tabii yeni gelmeye başladım ya. Bakayım bakalım buralarda ne varmış. Aa ne güzel. Burası misafir odası. Burası yatak odası.
Bir dakika bak, burası misafir odasını yaptık. Bura Lidya'nın odası. Hadi şimdi yıkanmaya gidelim. Daha fazla üşümeyelim. Arkadaşlar, bugün jacuzzi'de mi yıkanmak istersiniz yoksa duşakabinde mi? Jacuzzi! Jacuzzi! Hadi o zaman çocuk sabununu jacuzziye çıkalım. Suları açalım. Çok buraya sıkmayalım. Şimdi onun içinde yıkanalım bakalım. Hoppa! Çok güzel. Ya ben de hemen binmek istiyorum. Oh, oh, oh. Evet, size bir sürprizimiz var. Bunlardan aldım. Rengarenk kimseye vermeyeceğim. Haksızlık olmasın. Aa, çok güzel. Oy. <laughs> Ben de istiyorum. Sonra bakalım. Aa, çok güzel. Ben rengarenk sevmiyorum. Onu Lidya'ya atın. Haksızlık olmaz. Tamam. Aa, rengarenk. Yaşasın. Yıkandık. Sıra bizde. Hadi bakalım. Onlar da yıkanırlar. Biz de yıkandık. Artık yemek yiyebiliriz.
Hadi çıkalım. Hoppa. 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 Kapıyı örtelim, görüşürüz. Pardon. Hadi yemeklerimizi yiyelim. Luna Park'a gidelim. Başka nereye gideceğiz teyze? Başka nereye gidelim? Daha yapacağımızı yaptık size, daha ne yapalım? Neyse. Yemeklerini yerler. Hadi Luna Park'a gidelim. Luna Park'a giderler. Luna Park. Bu neymiş acaba? Hadi gidelim biletlerimizi almışken. Kucağımdayken bir şey olmaz inşallah. Bunu bize göre ne bilmiyorum. Ben de şuraya oturayım. Birbirimize çarpışmayalım. Bir şey yani. Nasıl çalışıyor ya? Of, kulağım patladı ya, bu şarkı yeriymiş. Hadi gidelim başka yere. Gidelim. Aa, çocuklar bu yengeçlere binsinler. Şimdi bindirelim. Hadi gidin. Aa, durun. Yeni yengeçlere de biz binelim. Büyükler de binebiliyormuş. Abla biz çok güzel ya, çocuk olduk. <laughs> Hadi gidelim. Aa, çok eğlenceli. Evet, çok eğlenceli. Ay, çok güzel ya. Abla, hiç buna bineceğimizi düşünmemiştim. <laughs> Ama durmak üzereymiş. <laughs> Bir tur daha. Bir daha geleceğiz, biz duracağız.
<laughs> Abla çok eğlenceli ya. Ablacığım ya. Biz de geliyoruz. <laughs> Biz de geldik. Yaşasın. Çok eğlenceli, başka şeylere de binelim. Hadi bunu binelim. Herkes tek binecek. Korkmayın. Ama ben hiç korkmam ki. <laughs> Korkmazsan görürüz biz seni Lidya. Hadi başlayalım. Lidya korkma. Ama ben de korkuyorum. Kevin, senin de korkmana gerek yok canım. Aa, ne zaman bitecek bu, çok korkunç. Çok hızlı. Evet ya, biraz daha bekle, daha yeni bindik. Çok eğlenceli. Ama ben de uçmaya başladım. <laughs> Bitti. Bunlar korkmanıza gerek yok değil mi? Evet, hiç korkmamıza gerek yokmuş. Hadi başka yerlere gezelim varsa. Doğru düzgün bir şey yokmuş. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın. Daha fazla bu tarzda videolar istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Yapmazsanız da canınız sağ olsun.